Yakın geçmişte Irak ve Suriye'de cihat iddiasıyla kafirlere karşı savaşan pek çok grup vardı bilindiği üzere. IŞİD, Nusra, Tahrir-i Şam, El-Kaide gibi pek çok örgüt vardı o sahada ve başını büyük şeytan Amerika'nın çektiği altmıştan fazla ülkenin bulunduğu küfür koalisyonuna karşı bir kesimi için sözde, bir kesimi için de gerçekte yapılan bir savaş vardı. Ancak orada dikkatimizi çeken en önemli nokta sözde aynı dava, aynı uğurda ve aynı amaçla savaşını iddia eden bu cemaatler, bu topluluklar, ketibeler önce birbirlerini kırdılar, zayıflattılar, birbirleriyle uğraştılar ve tabii ki bunun sonucunda büyük bir zayıflık, yılgınlık ve çöküş meydana geldi hepsinde. Tabii bu da hepsini aynı kefeye koyan ve terör örgütü olarak ilan eden küfür koalisyonu içinde büyük bir kolaylık ve rahatlık sağladı ve ellerine büyük bir koz verdi. Onlar da gece gündüz bombalayarak birçoğunu bitirdiler.